Adım Gülser Akgüç, emekliyim. Cumhuriyet Halk Partisi Kadın Kolları'na destek veriyorum, üyeyim. Bu Kanal İstanbul hakkında da ben karşıyım. Neden karşı derseniz, yani bize bir faydası olacağını düşünmüyorum ben İstanbul'a. Daha çok zararı olacak çünkü orayı yığılma evler olacak. Zaten dolmuş her taraf İstanbul'un. Nefes alacak yerimiz kalmadı. Orada gittiği zaman iyice şey olacak İstanbul'un bir şeyi kalmayacak yani önemi. Bunun için inşallah diyorum iptal olur. Cumhurbaşkanımıza da sesleniyorum. Halkın isteklerine kulak versin. İnşallah iptal eder. Benim düşüncem budur. Bir de bu kadar işsizlik şey var ki bu kadar orayı harcama yapılması da doğru bulmuyorum. Çünkü çocuklarımız, üniversite mezunu çocuklarımız evde işsiz. Türkiye'nin hali belli. Gençlerin çoğu işsiz. Bunun için işçiye fabrikalar kurulsun. Gençlere iş sahaları açılmasını temenni ediyorum. Teşekkürler.